Gölde parıldayan esrarengiz bir ışık Lucy'yi cezbeder. Yaklaştığında ayağa kayıp suya düşer. Başını bir kayaya çarpıp bayılır, bedeni karanlık derinliklere batar. Aniden gizemli bir kuvvet onu yakalayıp yüzeye çıkarır. Gözlerini açar, önünde inanılmaz bir manzara vardır. Düşünemez bile. Bu görünmez güç onu sürükleyerek kıyıya taşır. Eve koşup yaşadıklarını anlatırsa da kimse inanmaz. Ertesi gün arkadaşlarını da alıp göle döner. Yanlışlıkla terk edilmiş bir fabrikaya girerler. İçeride gövdesinden soluk bir ışık sızdıran tuhaf bir ağaç bulurlar. Lucy dokunur dokunmaz alevler patlayarak etrafa yayılır. Andy dışarı kaçar, Lucy ise alevlerin ortasında sıkışıp kalır. Andy yardım çağırmaya gider. Lucy çaresizce gözlerini kapar. O anda tıpkı gölde olduğu gibi doğaüstü bir güç yeniden harekete geçer. Sanki görünmez bir el etrafına su döker. Andy gürültüyü duyup geri döndüğünde yangının söndüğünü ve sırılsıklam Lucy'yi ayakta görür. Ertesi gün okulda kollarında aynı gizemli dövmeleri taşıyan başka çocuklar olduğunu fark eder. Eğer taşınan bir genç kızın yeni ev, yeni okul, korku ve umutlarını hissetmek istersen Selenkay seni şaşırtacak.